Herkese merhabalar. on tane elliye katlı kazı kazan aldık. Birazdan kazımaya başlıyorum. Kazı kazanda en çok hangi kazı kazandan kazandınız? Onu da yorumlara eklerseniz bir sonraki videoyu o kazı kazandan alacağım. Onunla ilgili video çekeceğim. Şimdi elliye katla kazı kazana hemen başlıyorum. Yukarıda kazanan numaralardan başlıyoruz. bir kırk sekiz, üç otuz yedi, on dokuz bakıyoruz. dokuz yok. sekiz yok. yirmi dokuz yok. on dokuz var arkadaşlar. Hemen on dokuza bakıyoruz. Bir elli lira aldık on dokuzdan. İlk kolonda. kırk dört yok arkadaşlar. kırk altı yok. kırk beş, kırk beş de yok. otuz bir yok. kırk üç yok. on yedi yok arkadaşlar. yirmi dört o da yok. on üç, on üç de yok. Hemen ödül kısmına geçiyoruz. Atnalı, taç, elmas. Buradan bir elli lira aldık arkadaşlar on dokuzdan. Hemen ikinci kupona geçiyoruz. Evet, tam ortalayalım. Kazanan numaralar otuz bir, kırk dört, kırk yedi, yirmi sekiz ve yirmi iki. Bakalım yedi yok arkadaşlar. on dokuz yok. otuz iki yok. otuz beş yok. Bir sonraki satır kırk dört arkadaşlar Malatya'mız. Evet, kazıyoruz. Belli de buradan aldık. on sekiz yok. yirmi üç yok. dokuz yok. on beş yok. kırk beş yok arkadaşlar. yirmi dokuz yok. on üç yok arkadaşlar. Bonus tarafına geçiyorum. Elmas, yüzük, kolye arkadaşlar. İkinci kuponda da bir elli aldık. kırk dörtlü bulduk. İkinci kupondan da bu şekilde. Üçüncü kazı kazan. Hemen kazanan numaraları kazıdık. yirmi altı, kırk üç, otuz iki, yirmi dokuz, sıfır sekiz. kırk yok arkadaşlar. yirmi sekiz yok. otuz sekiz yok. yirmi bir yok. yirmi beş yok. otuz yok. yirmi üç yok. kırk iki bir rakamla kaçırdık, yok. on altı yok. yirmi dokuz var arkadaşlar. yirmi dokuzdan da belli aldık. yirmi dört yok. otuz beş yok arkadaşlar. yirmi dokuzdan elli aldık. Hemen bonusa geçtim. Atnalı, elmas, Ve taç. Yalnız üç, üç kazı kazanda da elli lira bulduk. Bakalım dördüncüye geçtik şimdi. kırk sekiz, sekiz, otuz üç, kırk beş, otuz yedi rakamlar arkadaşlar. yirmi üç, on altı, dokuz, kırk dört. Satırda bir şey yok. bir, kırk yedi, on yedi, otuz altı. Burada da bir şey yok arkadaşlar. yirmi dört, yirmi beş, otuz iki, kırk dokuz. Burada bir şey bulamadık. Hemen bonusa geçiyorum. Elmas, yüzük, son satır, kolye. Burada bir şey bulamadık arkadaşlar. Hemen bir sonrakine geçtim. Rakamlarımıza bakalım. bir, otuz yedi, kırk iki, kırk, yirmi üç, on iki, üç, kırk yedi, on yedi. İlk satırda bir şey yok. yirmi sekiz, yirmi altı, otuz, yirmi yedi arkadaşlar. üçte de bir şey bulamadık. ikide de bir şey bulamadık. on sekiz, on dört, on altı, otuz üç. Burada bir şey bulamadık. Bonusa geçtim. Yüzük. Para çıktı. Heyecanla kazıyoruz. Evet, burada bir şey var. elli geldi arkadaşlar. Yine para. Evet. Büyük bir şey ver be. Hadi. Kazıyoruz. Ve elli daha bulduk. İki tane elli bulduk arkadaşlar. yüz lira da buradan almış olduk. ellileri göstereyim. Evet, bir sonraki kupona geçtik. Kazı kazana. Ödülden başlayayım bu sefer. Elmas, taç, kolye olmadı. Maalesef olmadı. yirmi iki, kırk üç, kırk iki, kırk, otuz iki, on üç, kırk dört, yirmi dört, yirmi altı. Bunlar olmadı. otuz bir, dört, altı, dokuz olmadı. otuz üç, kırk bir. Bakın hep bir birer arası yok. on sekiz, kırk sekiz, sekiz. Yok arkadaşlar. Burada bir şey bulamadık. Evet, bir sonraki kazı kazana geçtik. yedi, yirmi üç, kırk altı, yirmi beş, sıfır dört. Başlıyoruz. yirmi iki, kırk, otuz sekiz, kırk yedi olmadı. Aşağıya bakalım. sekiz, dokuz, yirmi bir, otuz olmadı maalesef. on dokuz, kırk sekiz, on yedi, kırk bir. Burada da olmadı. Ödüle başlıyorum. Heyecanla. Kolye, atnalı, taç. Bu kuponda da bir şey bulamadık arkadaşlar. Bir sonraki kupona geçtik. sekiz, yirmi bir, kırk beş, yirmi altı, dört, bir, otuz sekiz, otuz dokuz, yirmi sekiz. İlk satırda bir şey yok arkadaşlar. İkinci satıra geçtik. otuz iki, otuz dört, on dokuz, kırk üç. Burada da bulamadık. otuz yedi, kırk, otuz, on yedi. Hemen bonusa bakıyoruz. Burada kazı kazan tarafında bir şey olmadı. Yüzük, atnalı, taç. Evet. Bir sonraki kazı kazana geçtik. on, on üç, otuz dokuz, bir, yirmi dört, kırk bir rakamlarımız. Başlıyorum. on beş yok. otuz iki maalesef. yirmi sekiz yok. on bir yok. İlk satırda bir şey bulamadık. otuz sekiz yok. otuz maalesef. altı yok. kırk sekiz yok. Son satıra geçtim arkadaşlar. yirmi yedi, üç, kırk dokuz, on altı. Burada da bir şey bulamadık. Bonus, elmas, atnalı, kolye. Bu tarafta da bir şey bulamadık arkadaşlar. Günün son kazı kazanındayız arkadaşlar. Ödül tarafından başlıyorum bunda. Hadi bakalım ödülde bonus bir şeyler bulsak. Kolye, elmas, atnalı. Maalesef olmadı. Hemen rakamlara geçtik. on yedi, on bir, kırk dört, otuz yedi ve otuz iki rakamlarımız. Başlıyorum. yirmi yedi yok. yirmi beş yok. altı yok. kırk yedi yok. kırk beş yok. on sekiz yok. dokuz yok. otuz altı yok.
dört yok maalesef. yirmi üç yok. otuz beş ve on iki. Burada da bir şey bulamadık arkadaşlar. altı kuponda bir şey bulamadık. dört kuponda bir şeyler var. Ne var? iki tane ellimiz var. Burada yüz lira aldık. Burada bir ellimiz var. yüz elli lira aldık. Burada da bir ellimiz var. iki yüz lira aldık. Burada da bir ellimiz var. iki yüz elli lira aldık. Yani toplam kazancımız iki yüz elli lira oldu. iki yüz elli lira zarardayız bugün. Kazımaya devam edeceğiz. Dediğim gibi bir yorumlara yazarsanız hangi kazan, kazı kazanla ilgili bundan sonraki videoyu çekelim. Ona göre o kazı kazan dediğiniz kazı kazandan alıp onu yayınlayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takip ederseniz sevinirim. Herkese bol şanslar.